Aşırı hız ve dikkatsizlik yine kazaya neden oldu. Van'ın Merkez Tuşba ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Sürücü sıkıştığı yerden itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı.
Aşırı hız ve dikkatsizlik yine kazaya neden oldu. Sürücü sıkıştığı yerden itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı. Kazanın adresi Van. Feci kaza Tuşba ilçesine bağlı Altıntepe mahallesinde meydana geldi. Kamyonet sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu elektrik direğine çarptı. Haber verilmesi üzerine olay yerine yüz on iki acil servis ile Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı Tuşba İtfaiye Grup Amirliği ekipleri sevk edildi.
Abi sen oraya yardım et, abi tamam mısın? Tamam, tamam.
Üzerine doğru çek.
Kamyonet içerisinde sıkışan sürücü itfaiye ekiplerinin yarım saatlik çalışması sonucunda sıkıştığı yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı olay yerine sevk edilen ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Çalışsın.